Ee, şimdi toplantıyı şöyle yapalım diye konuştuk. Ben önce bildiğiniz gibi kulübümüz Cumhuriyet'le yaşıt, geçmişi başarılarla dolu, Türk futboluna birçok oyuncu kazandırmış ve altyapıya çok önem veren bir kulüptür. Taraftarımız sayıca az olsa bile hepsi birbirinden değerli ve kültürlü insanlardır. Ülkemizde futbol seyircisinin gönlündeki ikinci kulüp daima Gençlerbirliği olmuştur. Bundan sonra da olacaktır. Gençlerbirliği'nin içinde bulunduğu durum da çok sıkıcıdır. Gençlerbirliği'ni bu durumdan çıkarıp eski günlere dönüp döndürebilmek hepimizin görevidir. Bunun için hepimizin el ele verip birlik beraberlik içinde ellerimizi taşın altına koymamız gerekiyor. Benim gibi kulübümüze gönül vermiş Gençlerbirliği sevdalısı taraftarlarımızın ve arkadaşlarımın ısrarı üzerine aday olmaya karar verdim. Camia olarak eski ve yeni yönetim demeden kenetlenirsek birlik ve başarıya ulaşır, yarınlara umutla bakabiliriz. Eğer genel kurulumuzun saygın delegeleri beni ve ekibimizi bu, bu göreve, göreve layık görürlerse kırk yıllık yönetimci deneyimim, yönetici arkadaşlarımın gayret ve katkıları, taraftarımız, teknik ekibimiz ve sporcu kardeşlerimiz bu zoru başaracaklarına inanıyorum. Değerli arkadaşlarım, ben birçok kurumda görev aldım. Hiçbir zaman göreve talip olmadım, göreve getirildim. Hepsinde de başarılı oldum. Ama misyonumu tamamlayınca da koltuktan kalkmasını bildim. Arkadaşlarım, insanların yaptıkları yapacaklarının teminatıdır. Bu önemli görev de bana verilirse kavgasız, dostça birbirimize kenetlenerek kulübümüzü yarınlara hazırlayacak ve yarınlar geldiğinde de yerimizi teslim edeceğimiz arkadaşımıza pırıl pırıl bir kulüp teslim edeceğim inşallah. Benim kulübümüze eksik gördüğüm, e, kulübümüz kurumsal bir kurum değil. Biz bu kurumsallaşma, kurumsallaşma işini halledeceğiz. Ve kurumumuzun e, Örnek veriyorum. Divan kurulu var mı yok mu belli değil. Halbuki kulüplerin divanları e, kulübü doğru yolda gitmesini e, sağlayan kurumlardır. E, eleştiren, doğruya yönlendiren tecrübeli insanlardan oluşur. Ama bizim kulübümüzde maşallah e, ben yönetimdeyken bir iki defa divana gittim. Benden başka e, bu arada divan toplantısı olduğunu da zannetmiyorum. Arif Başkan daha iyi cevap verir buna ama e, bir kere divanı çalıştırmamız lazım. Denetleme kurulu. E, denetleme kurulu vallahi ismi var, cismi yok. Onu da çalıştırmamız lazım. Denetlenmeyen insanlar hata yapmaya mahkumdur. Dolayısıyla e, bu kurumsallaşma işini halledeceğiz. E, şirketleşme işini e, incelemek istiyorum. Buna bir komisyon kuracağız. Ve şirketleşmenin kulübümüzün yararlı mı, zararlı mı, faydaları fayda, olduğunu tetkik edip e, ona göre karar vereceğiz. E, şeffaflık. Ben bugün Gençlerbirliği Kulübü'nün şeffaf yapıya sahip olduğunu olmadığını görüyorum. E, kimi kaça aldığınızı, menajere ne verdiğinizi, efendim e, bu gibi şeyleri e, taraftar da merak ediyor, medya da merak ediyor. Bazı yasal çerçevede tatiller olsa bile bence şeffaf ve açık olmakta çok büyük fayda var. Ayağımızı yorganımıza göre uzatmamızın gerektiği bir e, yıldayız. E, çok büyük borç var diyorlar. Ben tam olarak incelemedim. E, bendeki rakamlar Sayın Arda Çakmak'ın, Sayın Şahin Kartal'ın verdiği rakamlar. Bunlar yüz yirmi dokuz milyonu gösteriyor. Ama Sayın Murat Cavcav'la son yaptığım konuşmada da bana verdiği rakam doksan milyon. İnşallah Sayın Cavcav'ın söylediği rakam doğrudur. Daha da iş kolaylaşır. Ama ben pek zannetmiyorum öyle olduğunu. Medyayla, taraftarlarla ilişkimizi geliştirmemiz lazım. Her birbirinden değerli yönetim kurulu üyelerimizin fikirlerini alarak çoğunluğun talebi doğrultusunda kulübü yöneteceğime dair söz veriyorum. En yakın bir fırsatta Gençlerbirliği Kulübümüzü layık olduğu Süper Lig'e çıkarma gayreti içinde olacağız. Söz vermiyorum seneye çıkarız diye ama O doğrultuda gayret edeceğiz. Benim buraya üye yaptığım bir kişi var. O da oğlum. Tabii oğlum yönetimini almayacağım. Yanlış anlaşılmasın bu söylediğim. Ee, yani hiçbir zaman babadan oğula geçen bir saltanatın taraftarı değilim ben. Ee, yedek bile yazmayacağım oğlumu yani. Ee, o sadece Gençlerbirliği'ne gönül veren bir genç olarak kalacak. Ee, ha benden sonra gelecek arkadaşım belki birinci sene veya altı ay biraz zorluk çekeceğiz ama ilerideki günlerde bunun altına kalkarız.
Evet, başkanım logomuz var. Evet.
Var var, logo var.
Biraz daha gerdirelim mi? Evet.